Sürtünme sistemde K'dan serbest bırakılan bir arabanın hareketiyle ilgili olarak yargılanan hangileri doğrudur demiş. Şimdi bu sorular sürtünmesiz olduğu için arkadaşlar serbestte bıraktığımız için mekanik enerji korunacaktır. Her noktadaki mekanik enerjiyi yazarsanız zaten sorunun cevabına ulaşacaksınız. Mesela K'daki mekanik enerji nedir? K'dan serbest bırakıldığı için kinetik enerji sıfırdır. İlk önce kinetik enerjisini yazıyorum. Potansiyel enerjisi ise 2 mgh kadardır. Cismin kütlesine m dersek mg ağırlığı 2H'da yüksekliği. Peki toplamda 2 mgh'lık bir mekanik enerjimiz var. L noktasına geldiği zaman bu sefer potansiyel enerjimiz 0. Kinetik enerjimiz ne kadardır dediğimiz zaman bunun ikisinin toplamı yine 2 mgh yapmalı. Potansiyel 0 olduğuna göre L'deki kinetik enerjimiz 2 mgh kadar olacaktır. Peki M noktasına geldiğimizde şurada, burada potansiyel enerjisi 1 mgh kadar. Ne kadar kinetiği var dediğimizde bu kinetiği de eklediğimizde mekanik enerji eşit olmalı. Yani 2 mgh eşit olmalı. O zaman M'deki kinetik enerjimiz 1 mgh kadar olacaktır. N noktasına geldiğimiz zaman aynı L'deki gibi potansiyeli 0, geri kalanı kinetik enerji. Bu da 2 mgh olacak. O zaman N'deki enerjimiz EN K eşittir 2 mgh. Şimdi N'deki hızı M'deki hızından daha mı büyüktür? Hız kinetik enerji, kinetik enerji hızla orantılı biliyorsunuz. Kinetik enerjisi büyükse hızı da büyüktür. Bakıyoruz N'deki hızı, N'deki kinetik enerjisi daha büyük, N'deki hızı daha büyük. Birinci ifade doğru. M'de kinetik enerjisi yere göre potansiyel enerjisine eşittir. M'deki potansiyel enerjisi ve kinetik enerjisi her ikisi de mgh kadardır. Doğrudur. K'deki mekanik enerji N'dekine eşittir. Mekanik enerji kinetik ve potansiyellerin toplamıydı. Yani 2 mgh burada var. Dikkat ederseniz 2 mgh da burada var. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneğidir.